Eski cezaevi, yeni üretim merkezi diyoruz artık biz. Bahçe eskiden cezaevi olarak kullanılan bu bina, belediyemizin ve kaymakamlığımızın işbirliğiyle tadilatına başlandı. Kaymakamlığımız ahşap atölyesi ve Bahçe Kadın Girişimciler Kooperatifi'nin üretim atölyesine dönüştürüldü. Bahçe Kadın Girişim Kooperatifimiz de Bahçe Kaymakamlığımızca hazırlanan Adem Merkezi Projesi kapsamında kuruldu. Adam, Adem Merkezi Aile Destek Merkezi Projesi, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın geliştirmiş olduğu bir proje. Bu proje kapsamında halk eğitimlerle işbirliği içerisinde kadın istihdamını arttırmaya yönelik projeler hazırlanmakta. Özellikle kadın halk eğitim merkezlerinde açılan kursiyerlere malzeme desteği sağlanmakta. İlk bu amaçla başladığımız proje daha sonra üretilen malzemenin satışı nasıl yapılır sorusuyla yola çıktığımızda bir kadın kooperatifi kurma planını oluşturduk. Bu kapsamda Bahçe Kadın Girişimciler Kooperatifi'ni depremden önce kurduk. Ancak altı Şubat depreminden ilçemizde ciddi şekilde etkilendi. E, bu süreçte tabii deprem sırasında kooperatifimiz de faaliyetlerini durdurdu. Daha sonrasında hayatı normale döndürmek amacıyla hızlı bir şekilde kadın kooperatif, kooperatifimiz faaliyetlerine başladı. Şu anda üç temel alanda kadın kooperatifimiz faaliyetlerini yürütüyor. Birincisi ahşap atölyesi var. Ahşap atölyemizdeki ürünleri kadınlarımız üretmekte. Burada başta laptop sehpası, zigon sehpa, işte plaklık ve oyuncak tarzı ürünler üretilmekte. Ve ulusal bir pazar yeri olan e, satış yerinde satışa sunulmakta. E, Allah'a şükür ciddi satışlara ulaşmaya başladılar. Hem burayı da yenilememize katkı sağlıyorlar. Şu anda ahşap atölyemiz, yani kooperatifimiz yedi bayandan oluşuyor. Hedefimiz sayıyı her geçen gün arttırmak. Şu an yedi kişi çalışıyor. Ee, üretim kapasitesi, ürün çeşitliliği arttıkça kişi istihdamında daha fazla olacağını düşünüyorum.
Peki ürünler nerelere satılıyor efendim şu an?
Şu an temel alanımız, yani özellikle yoğunlaştığımız alan e-ticaret. Burada ulusal pazar yerlerinde satılıyor. Özellikle ulusal pazar yerlerinden birinin kadın kooperatiflerine vermiş olduğu ciddi destek bulunmakta. Kargo ve komisyon parası ödemiyorlar. Bu yüzden özellikle o pazar yerinde ürünlerimiz satışa çıkmakta. Ee, arkadaşlardan öğrendiğim kadarıyla günlük kargo rekorumuz yüz altmış. İnşallah hedefimiz günlük bin kargo.
Montessori'li oyuncaklar yapıyoruz, zigon sehpalar yapıyoruz, laptop sehpası yapıyoruz aynı zamanda.
Aslında bence işimizi severek yapıyoruz çünkü kadın kooperatifi olarak zaten buraya başladık. O yüzden işimizi çok severek yapıyoruz. O yüzden çok zorlandığımızı düşünmüyorum. Ee, Evet, burada yaptığımız ahşap oyuncakları deprem zamanı zarar gören köy okullarını yenilerken onları kullanıyoruz. Buranın gelirini kadın kooperatifinde çalışan bayanlara yönelik bir şekilde kullanıyoruz.
Önde var. Sümeyra'nın önündekinden al sokuver.